Herkese merhaba. Bugün evdeki bayat ekmeklerimizi değerlendiriyoruz. Bayat ekmeklerimizi küp küp doğrayalım ve borcam tepsimize alalım. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağını gezdirdikten sonra airfryer'e alıyoruz. Ben 190 derecede 10 dakika yeterli oldu. Kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Tavuk göğüslerimizi küp küp doğrayalım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ile tavamızda kavuruyoruz. Bir adet kuru soğanı kavrulan tavuklarımızın üzerine ekleyelim. Yarım kırmızı biber, yarım yeşil biber tercih ettim ben. Soğanlarımızın üzerine ekleyelim. Onları da kavuralım. Daha sonra bir küçük domatesi doğrayıp onu da üzerine ekliyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası, karabiber, tuz ve toz sarımsak tercih ettim ben. Siz normal sarımsak da tercih edebilirsiniz. Bir çay bardağı suyu ekledim. İyice kaynadıktan sonra airfryer'de kızarmış olan ekmeklerimin üzerine borcamımı alıyorum. Üzerine sarımsaklı veya sarımsaksız tercihinize kalmış yoğurt ekliyorum. Eğer bu tarz tarifleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.